Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir düzen videosu ile daha karşınızdayım. Hatırlarsanız Ikea'dan bir organizer almıştım. Aynı zamanda Migros'tan da karton bir organizer almıştım. Diledim ki bugün onların kurulumunu birlikte yapalım. Bu fikre nasıl geldim derseniz ben o organizerlerimde çoraplarımı, külotlu çoraplarımı muhafaza etmek istiyorum. Hatırlarsanız daha öncesinden 2,5-3 dakikalık bir video hazırlamıştım. O videonun linkini de bu videonun altına bırakacağım. İzlemediyseniz onu da oradan tekrar izleyebilirsiniz. O videomda tema hemen şöyle evde giydiğim diz altı çorabımı nasıl katlıyorum idi. Şimdi de bugün size kilotlu çoraplarımı nasıl katlıyorum? Minicik bu patik çoraplar var biliyorsunuz, spor çoraplar. Onları nasıl katlıyorum? Bunları göstermek istiyorum. Düzenleyiciye de birlikte çoraplarımı yerleştirelim. Biraz böyle ortalığı toparlayalım. Haricinde siz de lütfen kendi fikirlerinizi, kendi düşüncelerinizi, kendi tarzınızı bu videonun altında paylaşırsanız ben de keyif alarak okuyor olacağım. Şimdi vakit kaybetmeden hemen videoya başlayalım. Kilotlu çoraplarımı nasıl katladığımı size hemen göstermek istiyorum. Özellikle Zara'nın bir kilotlu çorabını seçtim. Çünkü ebat olarak küçük, size daha rahat gösterebileceğimi düşündüm. Ben kendi kilotlu çoraplarımı da bu tarzda katlıyorum. Evet, şimdi hemen kilotlu çorabı şöyle ortadan birleştiriyorum ve üst üste getiriyorum. Daha sonra ayak ucunu yukarısı ile birleştiriyorum. Şimdi elimle düzeltip bir kat daha kıvırıyorum. Siz isterseniz daha küçük bir ebat olsun derseniz bir kat daha kıvırabilirsiniz. Ancak ben bu şekilde kullanmayı daha çok seviyorum. Daha sonra şurada ilk başta oluşmuş olan ilk baştaki cebe kilotlu çorabımı sokacağım. Elimle şöyle hemen düzeltiyorum. Ve katlama işim bitti. Şöyle göstereyim size. Derli toplu muntazam bir katlama şekli. Dilerseniz kilotlu çorapları üst üste çekmeceye koyabilirsiniz. Ayrıca yan yana şu şekilde konmari usulü de koyabilirsiniz. Şu şekilde kısa olan çoraplarımı da üst üste yine koyuyorum. Elimle düzelttikten sonra şu alt bölümünden dolamaya başlıyorum. Ve en sona geldikten sonra bu cebin içerisine çorabımı alıyorum.
Ev patiklerimde aslında çok da fazla işlem yapmıyorum katlarken. Ancak onları iç içe koyuyorum. Yani şunu hemen diğer patiğimin içerisine yerleştiriyorum. Ve daha sonra bu şekilde kıvırıp bu şekilde muhafaza ediyorum. Şimdi Ikea'dan en son gittiğimde almış olduğum bu düzenleyicinin kurulumunu hemen beraber yapalım bakalım. Şimdi çekmecemde ne kadar çorabım varsa hepsini çıkardım. Bunları kategorilere ayırdım. Mesela şurada kısa pantolon altına giydiğim işte spor çoraplarım var. Keza bunlar bir parça daha uzun. Onları da biraz önce gösterdiğim tarzda katlamıştım. Yine pantolon altına şirkette giydiğim ince çoraplarım. Bunları biraz farklı katlıyorum. Aslında bunun için ekstra bir video hazırlamıştım çok öncesinde. O videonun linkini bu videonun altına bırakacağım. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Bunlar biraz daha farklı katlanıyor. Burada kilotlu çoraplarım var. Patiklerim, daha sonra diz üstü çoraplarım. Yani bu kadar. Şimdi bunları düzenleyiciye beraber yerleştirelim. Ben düzenleyicimi bu şekilde koyacağım. Yani yan kullanmayacağım. Görüyorsunuz burada bir etiketi var. Bunu daha sonra kesebilirim aslında. Ancak yön olarak bunu çekmecemin arka duvarına yaslamayı düşünüyorum. Hal böyle olunca çoraplar da bu tarafa doğru, yani bana doğru bakacak. İlk etapta şu büyük olan alana kilotlu çoraplarımı yerleştireceğim. Çünkü onların daha çok büyükçe bir bölüme ihtiyacı olacak. Şimdi hemen yerleştirmeye başlayalım. Şimdi hemen şu bölüme de evde giymiş olduğum dizüstü ev çoraplarımı yerleştiriyorum.
Yine sık sık giydiğim spor çoraplarımı hemen şu bölüme yerleştiriyorum. Çok sık kullanmıyor olsam da böyle dizüstü çoraplarımı hemen şuradaki kareye alıyorum. Ve sırada ev patiklerim. Aslında son zamanlarda çok sık kullanmamış olduğum pantolon altı kısa çoraplarım. Bunları da hemen bu kareye yerleştirelim. Vazgeçemediklerimden ev çoraplarım. Yıkıyorum, kurutmaya atıyorum, kuruyor, giyiyorum, tekrar yıkıyorum, tekrar kurutuyorum. Bu iki çorabımı çok seviyorum. Bunları da hemen ilk bölüme yerleştiriyorum. Çoraplarımı yerleştirdim. Şimdi de Migros'tan almış olduğum bu karton düzenleyicinin hemen montajını yapalım. Bu kutumun içerisine de eldivenlerimi koyacağım. En azından şimdilik bunları da ortadan kaldırmış olabilirim diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.